Niye? Çünkü doğrudan da Azerbaycan'ı ağır vaziyette gerçekten bakar. Araştırır, ilmi müşterde araştırır. Ve evet, bazı küçük nüveler var. İşte bunların en de, umarım yakın zamanda bunu sizin katılımlarınızla desteklerinizle de gerçekleştiririz. Tabii sayın hocalarımız eğer kabul ederse. Bir etkinlik çok önemli bir etkinlik. Özellikle böyle önemli bir günde 19 Mayıs gibi bir günde düzenlenmesi çok önemli. Onun dışında bu etkinliğin bu ölçüde düzenlenmesi çünkü daha önce de benim Bakü'de Azerbaycan'ın çeşitli yerlerine konferanslara katıldım. Bu düzeyde, bu etkinlikte öğrenciler tarafından yapılan bir etkinlik ilk defa şahit oldum. Bundan dolayı da tüm katkı veren öğrencileri tebrik ediyorum. gənc araşdırmacılarımız Türkiyə Respublikasını necə görürlər? Onu öyrənmək istədik. Bizə də çox maraqlı idi. Və təsadüf deyil ki, mövzumuzu də elə qoymuşuq. Türkiyə Respublikası Azərbaycanlı gənc şəhət qaçların araşdırmalarında. Və bunu ə, Mustafa Kemal Atatürkün 135 illiyinə həsr etməyin çox doğru olacağıdır.